Hemmäňize salamlar. Bugün men sizlere şol ýokardaky wideomda nädip TikTokda, ondan sonra YouTube'da her ýerde goýulan slayd wideolar nädip edilýär, intro wideolar nädip edilýär, şo barada size kysaja bir wideo çekjek. CapCut-y nädip ulanýan? PicsArt bir uýgulama bar. PicsArty gösterjek, görkezjek. PicsArtda nädip etmeli bulary? Nädip Chrome ýüklemeli, nädip arka plany aýyrmaly, bularyň hemmesini siz häzir görjeksiňiz. O zaman näme, başlaly wideomyza, wagt ýitirmäli, wideomyza başlaly. Gitdi o zaman başlady.
Animasyon banda ekleýäs, bir gezek basýas banda. Şurada iç diýip bar. Şurada içeriden çykyp oturan animasyon bar. Gördüyseňiz şulam owadan eken. Biraz ulaldýas nemesini. Ama başgalary da bar az görkezen. Şulam owadan aşakdan şey diýip gelýär. Ulanyk bolup gelýär. Şulam owadan. Bunu birazcık üýtgedeli arkadaşlar. Birazcık üýtgedelim bunu. Evet, şimdi tamam. Deňledik. Şimdi tam üstüne oturdu. Şunu ortasına getirdik. Hani şimdi oldu bant. Täzeden görýäs. Şöyle geldi. TikTok geldi. Evet, daha çok sürprizler çykdy. Gapdala süýşdi. Keyframe bilen atdyk muňa. Şöyle şöyle at ýazmaly. Şöyle şuraya çykyp başlandy. Eýýäm biz çykyp başlanda şöyle yza çykýas. T harp bar. Teksta girýäs. Şuradan at ýazýas mesela. Tm sürprizler. Bu YouTube kanal, e, TikTok kanalymyz Tm sürprizler biziň şirketiň. Onuň üçin indi munuň stil dik girýär, stile girýär. Şuradan gara gören bolsaňyz, şu owadan soldurybam bolýar şunuň bilen görýän bolsaňyz. Reňklerini hem üýtgedip bilýäňiz. Şuny ýaly. Her türlü ýok, ýerden hem seçip bilýäňiz, tekstlerden hem seçip bilýäňiz, azajyk ulalybam bilýäňiz. Ine şulam owadan ekeni. Şunu alalım bolmasa. Tüm sürprizleri şunusyny alalım, şu güzel ekeni. Bundan çykýas. Şöyle bandın üstüne ekleýäs. Şimdi bunun animasyonu var arkadaşlar. Animasyon diýip, animasyona girýäs. Animasyona girýäs. Şuradan indi bu oyunu seçip bilýäňiz. Ortadan açylyp gider ýaly etsek bolýar.
Böyle gelýänlerem bar. Biz bunu haýsyna goýarys häzir görkezjek sizlere. Haýsy dogry geler. Şunu goýalım arkadaşlar. Biraz hayal gelsin. Şunu yana. Evet, bunu az deňäp görýäs häzir. Indi täzeden görýäs. TikTok çykdy. Azajyk aýlandy. Arkadan bant geldi. Sürprizlerim tam zamanında geldi. Birazcık minudyny üýtgetsek sürprizleriň. Şuň bilen deňledik. Indi täzeden goýup görýäs. Tüm sürprizler diýip geldi. We çyn doldy. Birazcık tüm sürprizleri ulalsam bolýar. Şuny ýaly etsek boldy. Birazcık şuradan keseli. Tüm sürprizler bile bile geldi arkadaşlar. Biraz kiçeldeli. Şimdi oldu tüm sürprizler. Şimdi geldi buna ses koymalı hem de bant yüklemeli arkadaşlar. Şurada görýän bolsaňyz çykartma diýip bar. Çykartma girýäs. Şurada şunuň üstüne basýas. Uçup ýören zatlaryň üstüne basýas. Togalak alýas. Şeýdip üstüne basyp dursak goýjak ýerimize getirip bilýäs. Görýän bolsaňyz TikTokyň hereketine bakyň näle oturdy üstüne. Indi ikinji nemäň üstüne goýanymyzyň peýdasy ýok. Biz gapdala süýşüp şöyle gelende goýjak häzir. Ana şurada goýmaly. Çykartma diýip basýas. Şuny goýaly. Biraz kiçeldeli. Biraz kiçeltdik. Üstüne oturtdyk. Indi izleýäs. Aýlanyp dur görýän bolsaňyz. Minudunam goýup bilýäs şu taýdan. Geldi. Gelenden soň aýlandy. Indi biz şu hat gelip otyrka bir zatlar goýmaly. Hat gelip otyrka şuradan hat geldi mana görýän bolsaňyz. Çykartma girýäs ýene-de. Şunu alaly. Şu iň owadan şul. Biraz ulaldaly. Evet. Şimdi gördüyseniz hereket etti. Geldi. Şu gel otyrka gelmeli arkadaşlar. Şu gel otyrka goýsak şuna.
Evet. Şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi oldu. Şimdi şu yukarı çıkanda ses ettireli. Şöyle sesler var. Efekt girýäs. Efekt girýäs. Link var. Şöyle her türlü sesler var arkadaşlar. Şöyle. Biz şu birincini alalım. Şu güzel. Evet. Bu açılan wagtdan bir sany ses goýaly. Yine efekt girýäs. Şöyle, bu da güzel. E, şuja gel otyrka bir efekt goýaly arkadaşlar. Hat gel otyrka. Şunu koyalım. Daha güzel. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şuraya yine bir saniye eklesek yaman olmaz. Yok, bu olmadı. Buna udalit edelim. Şöyle udalit var. Bunu biraz vaktini uzatsak. Şu çok yere alsak. Başlayaz. Olmadı. Şu yere koyduk. Bitti oldu. Şimdi baştan görüyoruz. TikTok çıktı. Daha çok sürpriz çıktı. Geçti gapdala tüm sürprizlerin arkasından geldi. En bolup bileni şu arkadaş. Şöyle gerekmeyecek yerini keseceğiz. Ya da şurada gerekmeyecek yer var. Keseceğiz. Şimdi arkadaşlar bunu nädip başka videonun üstüne yüklemeli? Ben sizlere bunu göstereceğim. Videonu nädip yüklemeli? Şimdi çıkıyoruz buradan. Şurada tuval deyip var. Tuvala basıyoruz. Renk diye. Ben size burada da üns verin. Şurada sizin logoňuzda bolmaýan renki seçmeli. Arka fon olarak arkadaşlar. Bunu ýadyňyzdan çykarmaňlar. Sizin reklamyňyzda ýok renk, meniňki meselem gök. Ýaşyl, ýaşyl svet meň reklamymda ýok häzirki. Basýas, okeyleýäs. Arkasy değiştiğini täzeden görýäs. Çykdy. Ses. Evet. Gapdala düşdi. Sesi de geldi. Tüm sürprizler. İndir butonuna basýas. İndirdik. Gördüyseniz indirdik.
Ýöne wideony e, kapatmaňlar arkadaşlar. Ekrany kapatmaňlar. Bolmaýar. Indi ýeni projeye girýäs. Çykýas bundan arkadaşlar. Ýeni proje diýýäs. E, islendik bir videoyu seçýäs şimdi arkadaşlar. Şöyle videolara girýäs. Şuna girýäs. Şuna gireli. Şu gün sürpriz edildi. Şunu ýana girýäs. Şurada bindirme diýip bar. Bindirmä girýäs denim o taýýarlan videomuzy seçip üstüne ekleýäs. Şeýdip aşağı oturtýas. Şurada Chrome bar. Chroma girýäs. Ýaşylyň üstüne getirýäs. Togalagy ýogynlygy goýup açyk çekýäs. Ana video üstünde oturdy arkadaşlar. Gördüýseňiz. Örän aňsat. Siz boýuna şurdan hem duran ýerinde edip bilýäňiz. Şurada. Nirä goýjak bolsaňyz, kiçeltjek bolsaňyz kiçeldip bilýäňiz. Şeýle ýaly ulaldybam bilýäňiz. Tüm sürprizde logoňyz taýýar. Hemmäňize haýyrly uğurly bolsun. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman görüşürüz.